Merhaba, ben Salih Arda Etleç. Sincan Anadolu Lisesi öğrencisiyim.
Merhaba.
Bu röportajı Erasmus Plus kapsamında öğrencileri yeni meslekleri tanıması veya merak, ilgi duyulan meslekleri tanıtıp onlara bu meslekler hakkında bilgi vermek için yapıyoruz. Öncelikle sorulara geçmeden önce biraz kendinizden bize bahsedebilir misiniz?
İsmim Ali Osman. <laughs> Okulun müdürüyüm.
Sincan Anadolu Lisesi'nde gayet güzel işler çıkartıyorsunuz.
Sincan. Öyle mi?
Bizce öyle.
45 yaşındayım. Kendimizi sizlere adadık, öyle bir şey oldu yani.
Tamam.
Tanıyorsunuz zaten beni. Aksaraylıyım. İki çocuğum var, evliyim.
Tamam, yeter. Sorulara geçelim şimdi.
Yaptığım işi seviyorum. Sizleri de seviyorum.
Sağ olun. Biz de sizi seviyoruz. Öncelikle okul müdürü olmaya nasıl karar verdiniz? Bu mesleğe uzanan yolculuğunuzdan biraz bize bahseder misiniz?
Şimdi okul müdürü direkt olunmuyor zaten. Bunun bir aşamaları var. Yöneticilik, idarecilik. Ben biraz tesadüfen aslında müdür yardımcısı olarak 2007 yılında bir görev aldım. Sonra bu işi iyi yaptığımı düşündüm, gördüm acizane. Bu yönde tepkiler aldım, olumlu. O yüzden sonrasında devamı geldi. Ve yaptığınız işi eğer iyi yapıyorsanız normal şartlarda bundan keyif alırsınız haliyle. Her işte öyledir. Benim de bu sürece başlamam bu şekilde oldu. Farklı kademelerde, farklı okullarda, farklı kişilerle, farklı öğrencilerle, farklı şehirlerde yöneticilik yaptım. Farklı dediğim kademelerde dediğim gibi. Bu da tabii ki size eğer gelişime açıksanız çok şey katıyor. Eğitim manasında da eğitim yönetimi ve denetimini de okuyarak hem pratik hem de teknik olarak kendimi bu yönde geliştirmeye çalıştım.
Evet, teşekkürler.
Evet, ben teşekkür ederim.
Eğitim sektöründe çalışmayı neden tercih ettiniz? Sizi bu alana çeken şey neydi?
Şimdi tabii sektörel tercihler açıkçası bizim zamanımızda özellikle çok çocukların ya da gençlerin, insanların tercihine bırakılmıyordu. Bizimki biraz bazı kişileri rol model almakla oldu. Yani işte ben mesela tarih öğretmenimi çok seviyordum. Hukuk da çok istedim ama o olmadı. Tarih öğretmenimi çok seviyordum. Tarih bölümü seçtim. Ama insanlara faydalı olmak da bu işin keyif alınan noktası.
Evet.
Yani eğitim sektöründe olmanın en önemli bence iyi tarafı bu. Ama dediğim gibi niye bu alanı seçtiniz dersen bunu da dediğim gibi öğretmenlerimin bende bıraktığı iz. Yani bir öğretmenimin daha doğrusu bende bıraktığı iz diyebilirim. Evet.
Tamam.
Okul müdürü olarak işinizin en sevdiği yanı nedir? Öğrencilerle veya öğretmenlerle geçirdiğiniz anlardan en çok sizi hangisi mutlu ediyor?
Her ikisi de mutlu ediyor. Benim işimin en çok sevdiğim yanı, en keyif aldığım tarafı, insanların hayatına doğrudan etki edebilme gücünüz. Bunun farkındaysanız bu gerçekten önemli bir haz veriyor. Çünkü düşünün 3 sene önceki, tabii siz bilmiyorsunuz ama 3 sene önceki Sincan Anadolu Lisesi çok sıradan bir okuldu.
Evet, biraz fotoğraflardan da biliyorum.
Çok sıradan bir okuldu. Bildiğiniz sıradan bir okuldu. Yani en hafif tabirle. Şimdi bambaşka bir okul haline geldi. Dolayısıyla siz burada binlerce insanın hayatını, dolaylı olarak belki de on binlerce insanın hayatını değiştiriyorsunuz. Ve bundan daha büyük keyif var mı? Dolayısıyla işimizin, benim ve tüm öğretmen arkadaşlarımın burada en çok keyif aldığı noktanın bu olması gerekiyor. Bu da tabii ki sizi daha da motive ediyor. Şimdi çok fazla mutluluk kaynakları var. İnsan her şeyden mutlu olabilir. Kişiye göre değişir ama gerçek sahici mutluluk bence başkalarının mutlu olmasına vesile olmak.
Evet.
Bu sahici bir mutluluk kaynağıdır.
Okulumun yönetiminde
Çok büyük sorumluluk. Yani 1350 öğrenciden bahsediyoruz. Geçen sene 1750 idi. Ondan önceki sene de 1750, 1800'dü. Şimdi bu öyle büyük sorumluluk ki normal şartlarda uykularınızı kaçırır, uyutmaz sizi yani.
evet, birçok kişi sorumluluğunuz altında.
Tabii yani şimdi doğrudan sorumlusunuz. Mesela senin işte kardeşin yok. Efe'nin kardeşi var mı? Ha? Abisi var, iki kişi. Annesinin babasının, senin? Abim var. Yani annesi babası iki tane çocuğun sorumluluğunu bile belli bir noktada zor taşıyor değil mi? Yani şimdi burada 1300 kişiden bahsediyorsunuz. Tamam, belki günün belli bir dönemi buradasınız ama devlet aslında size diyor ki bu 1300 çocuğu, 1400 çocuğu ya da 1000 çocuğu neyse ya da bu okulu komple işte 100 tane öğretmen veriyor sizin yönetiminize. Bunların eğitiminden siz sorumlusunuz diyor belli kurallar dahilinde.
Evet, büyük sorumluluk.
Bundan daha büyük sorumluluk herhalde olamaz. Bir de tabii ki bizim gibi sürekli bir şeyler yapmaya kendini adamış bir okul. Dolayısıyla bu gerçekten inanılmaz bir sorumluluk ama sorumluluk ne kadar büyükse başarı hazzı da o kadar fazla oluyor tabii ki.
Karşılaştığınız en zor durum neydi ve bunu nasıl çözdünüz?
Benim burada karşılaştığım en zor durum hep şu oldu. Şimdi olmuyor artık da. Hala oluyor gerçi de. Hala yapamazsınız. Hala çok değil mi falan diyen arkadaşlarımız oluyor yani öğretmen arkadaşlarımızdan. O kendini bilir buradan. Onlar kendini bilir daha doğrusu.
Yapamazsınız, edemezsiniz. İşte şimdi bir defa yapamazsınız diye başladığınız hiçbir işi yapamazsınız zaten. Daha doğrusu yapamazsınız diye başladığınız hiçbir işi yapamama ihtimaliniz hep yüksektir.
Düzgün bitmez.
Düzgün de ortaya bir şey çıkmaz. Bir defa kendinize güveneceksiniz, ekibinize güveneceksiniz, okulunuza güveneceksiniz. Yaparım, olacak diye çıkacaksınız. Yani tabii ki mantıklı şeyler. Ama hedef dediğiniz şey biraz hemen de kolay ulaşılabilir olmalı, olmamalı. Yani benim şunu şuraya koyup da ben bunu alabilirim. Değil mi? Bu çok basit bir hedef olur.
Çaba sarf edilmeli.
Tabii çaba sarf edilmeli. Ben bunu çok daha uzağa atabilmeliyim. Ondan sonra gidip alabilmeliyim. Dolayısıyla benim burada karşılaştığım en önemli problem oydu. Ön yargı. İşte başarısızlık öyle yapışmıştı ki bunu kaldırıp bunun yerine tam tersi 180 derece başarıyı, o hazzı, başarabilme hazzını getirmek biraz zaman aldı ama şu an onu çok büyük ihtimalle, yani daha doğrusu çok büyük oranda başarmış durumdayız. Artık Sincan Anadolu Lisesi denince evet yapılabilir, halledilebilir, başarılabilir mottosu geliyor.
Akla güzel bir okul.
Zaten sizin oradaki işte bu mottolarınızı daha ben buraya göreve başladıktan 2 ay sonra seçmiştik. Potansiyelini harekete geçir. Herkes en iyisini hak eder. O zaman ne okul en iyisiydi ne de potansiyel diye bir şeyin farkındaydı çocukların ya da işte öğretmenlerimizin çoğu diyelim. Ama işte 3 sene içerisinde bunu yapmış olduk. Yani bir hedef koyduk ve o hedefe çoktan ulaştık. Dolayısıyla bu böyle olur zaten.
Güzel. Okulunuzda yaptığınız girişimcilik projelerinden bahsedebilir misiniz?
Hangi birinden bahsedeyim? Hepsi birer girişimcilik projesi. Yani sizin şu an yaptığınız şey de öyle aslında. Zaten projenizin amacı girişimcilik. İspanya'ya gideceksiniz. Bizim okulumuz bir proje aslında. Biz onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani bakanlık, hani şimdi proje okulları var ya tırnak içinde. Aslında onların maalesef %90'ı proje okulu olmaya layık değil bana göre. İşte proje dediğiniz şey çocuklara ilham katar, ilham verir, bir vizyon çizer, ufuklarını açar. Bizim burada yaptığımız bütün her şey aslında bunun birer de kanıtı, göstergesi. Sizlerin inanın informal manada öğrendiğiniz, istemeden yani bilmeden, farkında olmadan diyelim öğrendiğiniz akranlarınızdan çok farklı şeyler var. Dersleri aynı dersleri görüyorsunuz, benzer öğretmenler size benzer dersleri anlatıyor ama siz inanın başka okullara giden, devlet okullarına giden, hangi okul olursa olsun, Erman Ilıcak da dahil, işte atıyorum Ankara Fen de dahil, oradaki öğrencilerden çok farklı şeyler öğreniyorsunuz. Ne öğreniyorsunuz biliyor musunuz? Hayal dünyanız gelişiyor bir defa.
Evet.
Siz bir şeyin nasıl yapıldığını, nasıl yapılabilir olduğunu görüyorsunuz. Ya bu da mı varmış diyorsunuz. Çünkü bizim okulumuz böyle bir okul. Bu da mı yapılabilirmiş diyorsunuz. İşte bu sizi ne yapıyor? Vizyonunuzu genişletiyor, ufkunuzu açıyor çocuklar. Bu da nasıl oluyor? İnformal oluyor. Dolayısıyla bunlar çok kıymetli. Bu soru neydi? Biraz <laughs> soruyu bağlayacağım. Neydi soru?
Okulunuzda yaptığınız girişimcilik projeleri.
Yani bunların hepsi aslında ciddi manada sizin girişimcilik potansiyelinizde çok inanılmaz bir noktaya taşıyor.
Evet.
Sizin özelinizde siz zaten bir de İspanya'ya gideceksiniz ama İspanya'ya gittiğinizde de göreceksiniz ki oradaki okullar da bizimki kadar iyi değil yani.
Evet.
Ama tabii oradaki iletişimlerinizde, oradaki çalışmalarınızda size bambaşka şeyler katacak. İspanya'yı göreceksiniz. Yani işte buradan kalkıp havaalanına gitmek, uçağa binmek, oradan transfer olmak, şu bu var. Bunların hepsi size ciddi manada deneyim katacak.
Evet. Okulunuzda öğrencilerin girişimcilik yönlerini geliştirmek adına yürüttüğünüz çalışmalar var mı? Örneğin Gençiz projelerine katıldınız mı? Öğrenciler bu süreçte neler öğrendi?
Hayır, o projeye katılamadım. Çok yoğunum ama dedim ya az önceki soruyla çok benzer zaten bu.
Evet, az önceki soruyla çok benzer. Genel olarak cevap verdiniz.
Yani genel olarak zaten biz informal hem de formal olarak hem yani çocuklarımızın özgüvenini hep yükseltmeye, diri tutmaya olanlarınkini, az olanlarınkini de artırmaya çalışıyoruz. Bunu sadece formal eğitimle, normal eğitimle değil, informal eğitimle de yapıyoruz. Çocuk kapıyı çaldığı zaman gel oğlum diyorum, içeri davet ediyorum. Bu da mesela onun aslında informal olarak tabii ki özgüvenini, dolayısıyla girişim ruhunu ne yapıyor?
Özgüvenini arttırıyor.
Destekliyor çocuklar. Bunlar da önemli. Yani illaki bir proje yapmak değil. Dedim ya, burada belirlediğiniz davranış biçimleri, okul yönetim şekli, okulun işleyişi, günlük işleyişi, günlük rutini de tabii ki içinde olan, bunu anlayabilen, anlama kabiliyetinde olan ve bunun farkında olan çocuklar için bahsediyorum. Genel manadaki %90 öğrencimiz öyle. Çok faydalı şeyler sunuyoruz.
İyi bir yönetici sizce hangi özelliklere sahip olmalı? Bu özellikleri geliştirmek için neler yapılabilir?
Şimdi iyi bir yöneticinin olmazsa olmaz en önemli özelliği iletişimdir. İletişim olmadan dünyanın en iyi yöneticisi de olsanız zaten dünyanın en iyi yöneticisi olamazsınız. İletişim yani beden dilinden tutun da insanlarla konuşmak, hangi fikirden, hangi görüşten insanlarla olsun ya da hangi düşünceye sahip insanlar olursa olsun çok iyi iletişim kurabilmeniz lazım. Tabii ki lider olmanız lazım. Yani lider olmak tabii nasıl tarif edilir? Bunun çok farklı tarif şekilleri var ama yapabildiğiniz şeylerle insanları, kitleleri arkanızdan sürükleyebilmeniz, kendinizi inandırmanız lazım. Yani liderlik genel manasıyla budur. İnsanlara bir şey yaptırabilme gücüdür. Tabii çok farklı tanımları var ama işte Dediğim gibi bir de iletişim olmazsa olmaz. Liderlik ve iletişim. Bunları eğer iyi beceriyorsanız, işinizde de zaten teknik bir altyapıya sahipseniz yapamayacağınız bence çok az şey var.
Evet. Gençlere veya bu mesleği düşünenlere ne tavsiye edersiniz?
Yani gençlere ne tavsiye ederim? Şimdi biz hep şunu diyoruz. Çocuklar, sevdiğiniz işi yapın. Sevdiğiniz işi ve en iyisini yapın. Hiçbir zaman işinizi küçümsemeyin. Şimdi işinizi küçümsemeyin derken şöyle tabii ki. Burası bir Anadolu Lisesi ve sizler inşallah üniversiteye gideceksiniz. Üniversiteye gittiğinizde de en iyi şekilde okuyup yaptığınız işi, yapacağınız işi en iyi şekilde yapmanız çok kıymetli. Bir işi en iyi şekilde yapıyorsanız bu hangi iş olursa olsun, öğretmenlik, doktorluk, avukatlık, mühendislik neyse her zaman aranan kişi olursunuz. Maddi olarak da tatmin olursunuz, manevi olarak da tatmin olursunuz. Yaptığınız işten de haz alırsınız. İşte az önceki sorunun cevabına ben bir defa daha dönmek istiyorum. Yani iyi örnek olmak. Bizim burada en temel edindiğim, mesela benim, şimdi biz rol model oluyoruz. Şimdi ben mesela öğretmenlere de rol model oluyorum. Ne demek rol model? Yani insanların sürekli gözü önünde olan, değil mi? Bir kurumdaki amir. Her hareketiniz izleniyor. Örnek alınıyor. Olumlu, olumsuz. Dolayısıyla sizler tarafından öğretmenlerinizi de rol model alıyorsunuz. Değil mi? Biz de aldık zamanında. Anne babayı da rol model alıyorsunuz ama bu yaşlarda, sizin yaşlarınızda çocukların en fazla rol model aldığı kişiler öğretmenleridir. Dolayısıyla ben hem okul müdürü olarak hem öğretmen olarak hem sizleri hem de öğretmen arkadaşlarımı motive etmek, onlara rol model olmak, bir vizyon çizmek, bunlar çok önemli benim hedeflerim ve bu manada da olumlu, daha çok olumlu rol model olduğumu düşünüyorum. Arkadaşlara da öyle. Öğretmen arkadaşlarımızın da size öyle genel manada olumlu rol model olduğunu görüyoruz. Mesela yani bundan bir örnek verecek olursak işte ben çok rahat bir şekilde öğrencilerime işte kıyafetlerini giymediklerinde sitem edebiliyorum, kızabiliyorum. Niye? Çünkü ben kıyafet konusunun önemli olduğunu hem düşünüyorum hem de gösteriyorum, değil mi?
Kural da var yani yapılması gerekiyor yani.
Yani. Şimdi ben kendim çok salaş bir şekilde okula gelsem belki yine bir şey diyemez hiçbir öğrenci ama o zaman öğrenciye ben bu konuda sitem etmem çok çok doğru olmaz. Şimdi yaptıklarınızla söylediklerinizin birbiriyle çelişmemesi lazım.
Evet, uyuşması gerekiyor.
Şimdi bir şey söylüyorsanız ama tam tersini yapıyorsanız ya da hiçbir şey yapmıyorsanız onun hiçbir inandırıcılığı kalmaz. Değil mi?
Evet.
Evet.
Öğretmenlerle uyumlu çalışmak için nasıl bir yaklaşım benimsiyorsunuz? Aranızda nasıl bir iletişim dili var?
Şimdi bir defa güven. Ben insanlarla iletişim kurarken güvenin çok önemli bir erdem olduğunu düşünürüm. Yani güvenilir olmak istiyorsan insanlara güveneceksin. Hangi insan olursa olsun. Ben ilk defa karşılaştığım bir insana bile ilk başta güvenmeyi tercih ederim. Ha, tabii ki yanıldığınız ya da bunun cezasını çektiğiniz olur. Ama genel manada düşünürsen ben hiçbir zaman buna çok pişman olmadım. Bu davranışımı çok değiştirmedim. Çünkü bir kişiye güvenmek ki o kişinin de size karşı bir sorumluluk hissetmesini sağlıyor. Yani örnek vereyim biraz daha somutlaştırmak anlamında. Diyelim ki bir öğrenci düşünün, kimse ona güvenmiyor. Dolayısıyla o öğrenci de salmış kendini artık kimse ona güvenmediği için arkadaşları, öğretmenleri kendi hayatını da artık tamamen yolu şeyine bırakmış, akışına bırakmış deyim yerindeyse. Ama ben ona güveniyorum mesela. Ben yapabilirsin, edebilirsin diyorum ya da bir görev veriyorum, ona güveniyorum. Düşünsenize onun hayatında ne kadar önemli bir değişiklik yapıyorsunuz.
Evet.
Ve bu kişi diyor ki bu bana güveniyor. Ve güvenilir olmaya karar veriyor. İşte dolayısıyla tabii ki inanç, güvenilir olmak ve inanmak. Yani benim öğretmen arkadaşlarımla samimiyet, iletişim, ilişki kurarken hep bunu tercih ediyorum. Yani güvenilir olmak, güvenilir olduğunu göstermek, hissettirmek, iletişim, inanmak, bir görev verirken o göreve inanmak, inandırmak. Bunlar öğretmen arkadaşlarımla iletişim kurarken en çok başvurduğum, daha doğrusu insanlarla iletişim kurarken en çok kullandığım yöntemler, daha doğrusu erdemler hiçbir zaman terk etmeyeceğim. Dediğim gibi beni de hiçbir zaman pişman etmemiş erdemler. Ben bazen tabii ki hayal kırıklıkları yaşadığınız oluyor elbette ama sonuçta genele bakmanız lazım.
Evet. Eğitimde teknolojiye nasıl bakıyorsunuz? Okulunuzda...
Eğitimde teknoloji, çok özür dilerim. Eğitimde vakit daraldı ya. Eğitimde teknoloji olmazsa olmaz çocuklar. Yani şimdi 2025 yılındayız. Teknolojiyi sonuna kadar kullanmalıyız. Ama tabii ki kontrollü bir şekilde. Yani internetin ne kadar faydalı olduğunu hiç tartışmaya gerek yok. Ama aynı zamanda eğer bunu kontrol etmezseniz, belli bir sınır koymazsanız kendinize ciddi manada zararlı olabilir.
Evet.
Akıllı telefonlar artık hepimizin cebinde. Bunu eğer iyi kullanırsanız size çok ciddi bir yol gösterici olur. Ama iyi kullanmazsanız hayatınızı tamamen ele geçirebilir, değil mi?
Evet, evet. Sizce bir okulun başarısı hangi unsurlara bağlı?
Birçok unsur var. Yani bunu burada saatlerce konuşabiliriz ama en önemlisi inanmak ve çalışmak. İnanmak ve çalışmak. Bakın, inanmak. İnanmadan hiçbir şey olmaz çünkü.
Doğru. Eğitim sisteminde değiştirmek istediğiniz bir şey olsaydı ne olurdu?
Her şey. <laughs> Ama şimdi bunu çok yani en önemli şey ne olurdu biliyor musunuz?
En önemli olan.
Bakış açısı. Yani bakış açısını değiştirmeyi çok isterdim. Çünkü bakış açısı maalesef toplumda çok Yüzeysel. Yani bizim toplumumuzda eğitime bakış açısı şu: herkes okur, herkes okuyabilir, herkes eğitim liseyi bitirmeli, üniversiteyi bitirmeli bakış açısı var. Bu çok yanlış. Herkes eğitilmeli, herkes belli bir kültür seviyesine ulaşmalı ama herkes okumamalı. Herkes akademik olarak işte bir liseye, bir üniversiteye gitmemeli. Yani benim demek istediğim çok aslında anlaşılabilir mi şu anda bilmiyorum. Toplumun bir bilinç noktasına, temel bir bilinç noktasına ulaşıp şey olması lazım. Yani eğitim evet ama öğretim kısmına geldiğinizde insanların ayrışması lazım. Bazıları üniversiteye gitmeli, bazıları teknik eğitime gitmeli, bazıları başka eğitimlere gitmeli, meslek öğrenmeli, zanaat öğrenmeli. Bu manada toplumun bakış açısını değiştirmeyi isterdim en çok. Ama dediğim gibi yani bu konu o kadar çetrefilli ve o kadar uzun bir konu ki bunu büyüklerimiz bile yıllardır çözemiyor. Hemen böyle 2 dakikada söylemek çok şey ama benim acizane fikrim bu.
En çok gurur duyduğunuz okul başarısı ya da projesi nedir?
En çok gurur tabii ki dediğim gibi bu da aslında bir önceki soruda cevabı aynı. Bunu çok hepsi <laughs> ama o okul nasıl bir okul? İşte o okulu işte müdürü siz misiniz? İşte o okul. Evet gördüm, çok güzel. Yani gerçekten bayıldım. İşte ben de oğlumu gönderirim. Şöyle böyle. Yani bu tarz teveccüh içeren cümleler duymak tabii ki bize gurur veriyor.
Evet.
Ama yani dedim ya birçok başarımız var. Daha da olacak inşallah. Bitti mi?
İnşallah.
Hayır. Daha iyisi olacak. Akademik olarak özellikle daha iyisi olacak.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sorularımız burada bitti. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.
Kusura bakmayın biraz geç oldu ama işte şimdi de hemen çıkmak zorundayım.
Sağ olun.
Rica ederim çocuklar. Size de bu girişimcilik yolunda başarılar diliyorum. Hiçbir zaman son söz olarak şunu söyleyeyim. Korkmayın. Hele yaptığınız şey inandığınız bir şeyse, doğru bir şeyse korkmayın.
Evet, teşekkürler hocam.
Tamam. Ben teşekkür ederim.